Ve tekrar bir Tarihte Yürüyen Adam programı ile karşınızda bulunmaktayız. Size çok enteresan bir şey göstermek istiyorum. Sanırım vazifeye samimiyet, sanırım görev aşkı, sanırım bir vazife uğrunda neler yapılabilirin cevabı olarak bu tüfek bize çok şey anlatıyor. Sıradan bir tüfek, yani normalde bu müze kapsamında binlercesi bulunan tüfeklerden yalnızca bir tanesi. Ancak özel muhafazalı ve gümüş kaplı. Neden? Ne oldu? Cevap çok basit. bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz yirmilere gitmek gerekiyor. Sultan ikinci. Mahmut, Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmut, tebdil kıyafet giyerek, halk gibi giyinerek dışarıya çıkan, dışarıda esnafı, askeri, halkı teftiş eden, ne var ne yokun cevabını arayan padişahlardan birisi. Efendim ikinci. Mahmut, padişah tanınmıyor mu? E, tanınıyor ama herkes tanımıyor. Televizyon yok, gazete yok, internet yok. Gazeteler var, çok kapsamlı olsa da ancak padişahın resmi oraya konmuyor. Padişah bir muamma. Sadece sarayın yakın çevresinde olanlar cuma selamına gidip gelirken görüyorlar. Onun dışında çok da fazla tanınan bir sima değil. Kıyafetini değiştirse, kıyafetinin dışında pek bilinen bir özelliği yok. Bir gün tebdil kıyafet giymiş ve dışarıya çıkmış. Askeri bir kışlayı, askeri bir nizamiyeyi teftiş etmeye gitmiş. Akşam üzereymiş. Hava kararıyormuş. Kışlayı adım attığında kapıdaki görevli dur demiş. Hemşerim dur, nereye gidiyorsun? Bunun üzerine padişah sanki üzerinde tebdil kıyafet olduğunu unuturcasına, sanki hala padişahlık alametleri üstünde varcasına kışlaya, askeri nizamiyeye öylesine girmeye çalışmış. Bunun üzerine kapıdaki görevli kızmış, giremezsin demiş. Girerim, giremem mevzusu biraz sert ve kanlı bitmiş. Zira asker elindeki tüfeği nizamiyeye girmeye çalışan sivil bir adamın soru işareti kim bu? Kim bu olduğunu bilmediğimiz sıradan adamın kafasına şu e, göz çukuruna vurmuş. Sultan ikinci. Mahmud'un kaşı çatılmış, kan akmış. Padişaha tüfekle vurulan bir olay. Tüfekle vuran asker muhtemelen İdam edilecek, hapse atılacak, sürgüne gönderilecek. Padişaha vurmak da ne demek? Hayır, öyle olmuyor. Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmut diyor ki, vazifesi uğrunda padişah dahi olsa kimseyi dinlemeyen bu adamı ödüllendirmek lazım ve rütbesi kapı nizamiye çavuşluğundan yüzbaşılık, bugünkü anlamda yüzbaşılık makamına denk gelen rütbeye yükseltilmiş. Tüfek alınmış, gümüşle kaplanmış ve saraya konulmuş. Vazife aşkı, görev aşkı bu olsa gerek. İkinci Mahmud'un alnını yaran, kaşını açan ve ikinci Mahmud'un kanını akıtan tüfek, ardından gümüşle kaplanıp saraya alınan tüfek tam olarak burada vazifenin, görevin ne demek olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Bugün makineli tüfekler çok pratik anlamda kullanılan ve saniyede beş tane, on tane, yirmi tane atan makine tüfekler bulunmaktadır. Bu makine tüfeklerin ataları mitralyöz adı verilen bir silahtır ve burada mitralyözün ilklerinden biri bulunmaktadır. Tanıtım levhasında şöyle yazıyor: benzinle çalışan manyetik tertibatlı tüfek. Model olarak yapılan tüfek, işlem tertibatının karmaşık olması sebebiyle seri olarak üretilmemiştir. Osmanlı yirminci yüzyıl başı. Yerli ve milli silah ya bizim konumuz. Hani Türkler yerli ve milli silah üretmekte geç kaldılar. Nuri Killigil Paşa'ya buradan rahmet olsun, mekanı cennet olsun. Türkiye'de Killigil marka tabancaları yapan ve Nazi subaylarına bunu satan, Almanya'ya silah ihraç eden, nasıl bir cümle ama, nasıl afilli bir cümle, konforlu bir cümle. Almanya'ya silah ihraç eden, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Türkiye tarafından tanınan, Türkiye tarafından ikinci ülke olarak tanınan, İsrail'e karşı mücadele eden Filistinli mücahitlere silah hibe ettiği için bin dokuz yüz kırk dokuz yılında fabrikasında, barutun bulunduğu fabrikasına atılan el bombasıyla şehit edilen Nuri Paşa bu ülkede yerli ve milli silah yapan insandır. Bir dakika, hani biz yerli ve milli silah yapamıyorduk? Hani biz hep Amerika, hani, hani biz hep Rusya'ya mahkumduk silah için? bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu ülkede silah üretiliyor, Almanya'ya silah ihracı yapılıyor. Hadi gelin biraz daha geriye, gel gel. Biraz daha geriye gel. Takvimler bin dokuz yüzleri göstermekte. Abdülhamit Han dönemi, yerli ve milli bir makine tüfek, bir mitralyöz. Fakat seri yapıma geçilmemiş. Kim bilir neden? Hikayesini dinlesek ne kadar üzülürüz kim bilir. İkinci meşrutiyet midir? Askeri darbeler midir? Yıldız Sarayı'na yapılan baskılar mıdır? Acaba neden? Bu silahın imali ve seri üretimine son verildi. Ancak elimizde yerli ve milli çevirdikçe mermi atan yerli ve milli silahımız şu an karşımızda bulunmaktadır. Zaman geçiyor, yüzyıllar geçiyor, bakış açısı, silaha yüklenilen misyon değişiyor. Artık kılıçlar, oklar, mızraklar, zırhlar, kalkanlar bir tarih hafızası olarak müzelerdeki yerini alıyor. Artık söz konusu olan tüfekler, kalebentler, artık söz konusu olan tabancalar. Burada bol miktarda tabancalar bulunmaktadır. Ama her milletten, ama her ülkeden tabanca burada arzı endam etmektedir. Bu tabancalar kılıçtan, orta çağdan yeni çağa, yakın çağa geçerken dünyanın değişimini göstermekte. Bazen bir baston olarak gördüğünüz uzun çubuk meğerse bir tüfek olabiliyormuş. İşte burada da bastondan tüfekler bulunmaktadır. Bazılarını biz yapmışız ama çoğunlukla ithal edilmiş Amerika'dan, Avusturya'dan, Hollanda'dan, Rusya'dan silahlar bulunmaktadır burada. Mutlaka gelmeniz ve bu silah reyonunu kendi gözlerinizle görmeniz gerekmektedir. Kılıcın bittiği, mızrağın bittiği yerde tüfekler ve silahlar savunma sanayi anlamında e, kendi yerini bulmuştur. Gelin ve bu müzede enteresan yüz elli yıllık tüfekleri, kılıçları, tabancaları gözlerinize görün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.